Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, yine bir e, videoyla karşınızdayım. Öncelikle e, şey e, dün attı yok e, şimdi hangi gün oluyor? Çarşamba günü attığım e, video, yani kanalın en çok izlenen videosu olmuş. Bir de e, iki tane abone kazanmışız. E, o e, iki tane abone e, olanlar, yani o abone olanlar e, yorumları açık yapacağım. Önceden yapamamıştım. E, sonradan ayarladım yorumları e, diğer videoda. E, yani yorumlar açık olsun. Şu abone olan iki arkadaş e, yorum atabilir mi bu videoya? E, yorum atsın. Şimdi e, yine şeye bakalım. Mesela glitch e, Türkçe'ye bakalım. Bir şey gelmiş mi? Yeni dijital sirk falan. Ee, bir şuna bakalım, bu neymiş? Ben iz ben hiç izlemedim. elli bir saniye zaten. Yani az. Bunu izleyelim bakalım sizinle birlikte. Ben susuyorum.
Ay harika olmuş.
Ya. Ben susuyorum arkadaşlar. Ee, birlikte dinleyeceğiz. Bazı yerlerde konuşabilirim. Bir de e, o Brawl Stars o olayıyla ilgili bilgisi olan yazabilir mi? E, lütfen yazsın. Yorumlar açık olacak. Merak etmeyin. Şimdi devam edelim.
Ya tabii.
Sıcak suda yıkamadan lekesi çıkmaz diyorum.
Ama bu ne lan?
Ben de size alo diyorum. Fairy etkili alo soğuk suda bile zorlu lekeleri çıkarır. Elektrik faturanızdan yüz on dokuz T L tasarruf etmenize yardımcı olur.
Allah Allah.
Size alo diyorum.
Bu niye böyle lan?
Coming soon on an all-new episode of The Amazing Digital Circus. Our friends find themselves in the decrepit manor of the Mildenhalls.
Bu ne oğlum?
Except me. I'm not going on a stupid haunted house adventure.
Ooh, look, I team up with
Ha bu bu şey arkadaşlar, herhalde bölüm bölüm üç diyor ki burada herhalde şey dijital sirk bölüm üç yeni fragman mı?
Pomni in this adventure.
Yeni fragman ne, öyle bir şey diyor.
That should be fun. And look at that vacuum cleaner. You love vacuum cleaners, don't you, Zooble?
Uh, no. Why would you think I like that? Wait, is that me in therapy?
No, I think that was me with a shotgun.
Oh, great. This is gonna suck, isn't it?
See you all there when...
O ne lan?
Isn't
Lan. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
it?
See you all there whenever this thing comes out.
Vallahi bu ne biçim bir video ya. Ya ben akşam akşam ne çekiyorum ya. Allah. Neyse. Ee, sonra Samet Karataş fanı olanlar baksın. Bir de şey, şu e, şu şeye bakalım. Şu Sakın Gülme'deki videolara bakacağım da. Dur bir dakika. Ben çok güldüğüm bir sempatiko Sakın Gülme ay e, GÜLERSEM cebin dolar var, ona bakacağım bir dakika. Dur dur, sakın gülme değil. Gülersem on kaçtı ya? Bakalım arkadaşlar bir dakika. Onu bulabilirsem. He he şu. Ben şuna çok gülüyordum arkadaşlar. Lan bu ne? Dur. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Hayat bir mücadele. İyi bir şey yapmak istiyorsan her işin sonu terle biter.
He? Allah Allah. Bu ne oğlum ya?
Ne Roma, ne Londra, ne Madrid, ne Viyana. Bir İstanbul beyefendisi gibi, bir İstanbul beyefendisi.
Agresif ama oldukça nazik bir İstanbul beyefendisi.
Susar, herkes susar.
Oğlum bu niye böyle çekiyor lan?
Her yer kural, yıkın duvarları uğra.
Ya.
Geliyor Allah'ın izniyle. Türkiye'de sadece üç kişi de olacak. Hatta dünyada sadece üç kişi de olacak.
Hadi lan.
Biri bende, ikisi sizde.
Bu ne oğlum?
Arkadaşlar söylediğim gibi iki ayda falan tasarlanıyor. Bunlar özel tasarım. Yani Ağustos ayının ikinci haftasında muhtemelen bitmiş olacaktır.
Ha düzeldi düzeldi.
Bu koltuklardan birini istiyorsan tek yapman gereken şey videoyu beğenmek, yorum atmak ve abone olmak.
Ne abi?
Bu kadar basit.
Allah Allah. Ben attım ama
Üstünde sempatiko mu yazacak yoksa kazanan kişinin ismi mi yazacak? Onu onlarla görüşeceğim ben. Hani ona
ben attım ama arkadaşlar olmadı. Yani şansım yaver gitmedi.
göre sizlere gelecek, yapmanız gereken beğenmek arkadaşım. Bunu yani ne var yani bunda yani bu kadar basit yani. Arkadaşlar adaletli bir şekilde seçeceğim. Belki canlı yayın açar, oradan seçerim kazananları. Öyle söyleyeyim.
Allah Allah.
Neyse videomuza geçelim. Normalde bak bir tane yedi, size kıyamadım, iki yap.
Hadi lan.
Arkadaşlar bana komikli video atmak istiyorsanız umarım hayalini kurduğun şey gerçekleşir.
Ya hadi. A ya hadi hadi. Allah.
Çat çat çat. Akraba story.
Arkadaş Arkadaşlar e, şey e, siz de gülmeme e, şey yapın. Gülmeme şey yapın. Kaç e, hangi e, saniyede yazdığınızı yapın. Yani hangi saniyede güldüğünüzü yapın. Ben bir tane video var, ona çok gülüyorum. Lütfen gülmem ya.
Bu ne birader, transa soktu beni.
Mbappe.
Oh, what the... Ne? Mbappe'ye dönüştü lan. Çok ananı satayım.
Bu ne
Benziyor zaten ki. Bir şey diyeceğim, Neymar'a da benzemiyor mu? Bak gözlerine iyi bakın. Bak burada Neymar'a da benziyor, Mbappe'ye de benziyor.
ya? Burada en kötü sahnede durdurman ama. Bu Neymar mı oğlum? Bu Neymar mı? Hakikaten bu Neymar mı?
Neymar'la Mbappe'nin aşk meyvesi mi hocam? Arda gelen her topa vurunca Modric galiba.
Oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Hayır. Hayır ya.
Hemşire, beyefendi sadece kolunuzu sıyırın.
Hayır, sayılmaz bu.
Dedim ne yapıyorsunuz? Güvenliği çağıracağım. O sırada
Arkadaşlar bu sayılmaz lütfen. Bu sayılmaz.
ben. Tok hafif ticari, o sırada enişteler.
Ben bunu hiç anlamıyorum ya. Bir tane arkadaşım anlatmıştı da. Ben bunu hiç anlamıyorum. Yani e, bilenler yoruma yazabilirim. Ben bunu bilmiyorum. Ona göre gülebilirim. Ben hiç bilmiyorum.
<laughs> Vinicius ve Rodrigo gol attıktan sonra onlarla uyum sağlamak için Arda Güler'in yaptığı mistik dans.
Oğlum bu ne?
Manzaranda, cenneti tadarım boynunda.
Ya bu ne ya?
Seni içime çektim bir nefeste.
Seni içime çektim.
Ya. Oğlum bu ne ya? Bunu da aslında bu kadar gülmemesi lazım da. Sana layık düşler benden önce tutsak ya bana.
Bir de Icardi'nin yerine köylünün kafasını koymuşlar birader.
Bu ne oğlum ya? Ya bunu hiç anlamadım ya. Ya böyle bir video niye çekersin? Rezil olmak için video çekiyor adam. <laughs> Bu arada arkadaşlar bana gülerseniz sayılmıyor. Devam edebiliyorsunuz.
Biliyorum güzel, çok durduruyorum ama e, şarkıyı bilmeyenler için arkadaşlar Gangster Paradise yazın. Yani e, Gangst Gangster Cenneti anlamı ya Gangster Cenneti yazmayın da Gangst Gang ya direkt Gang S T E R Paradise, bu kadar. Yani şarkıyı dinlemek isteyenler böyle yazabilir. Yani böyle yazıp dinleyebilir.
Ne alaka? Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Hissetmeyin. Aynıyız.
Türkiye'li, Japonyalı, Çinleri, Amerikalı.
Gamla kağıttan top savaşı yaparken yaptığımız en küçük top orta sıralarda oturan Pikmi kıza gelince verdiği inanılmaz tepkinin akıllı tahtaya yansıması. Ne yaptığını zannediyorsun sen ya?
Abi doğru bu arada ya. Hakikaten doğru ya. Ya bir tane kız vardı var ya bizim sınıfta. Oğlum bu ne lan? Lan küçücük top geliyor, ne bağırıyor?
<laughs> Hocam! Ali kafamı kağıt attı. Var ya ne çektim ben ya. Zeynep vardı pikmi kız. <laughs> Hacı bak yemin ederim başıma gelene bak ya. Ya şakalaşıyoruz tamam mı? Bu bana vurdu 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 vurdu. Ya yapma falan filan diyorum aga. Ya ben gitti ya dedim. Böyle hani vurmadım yani. Şu hani ittiriş yani. Birader bir anda yere attı falan bayıldı kız. Ananı satayım dedim ne oluyor? Hoca geldi ağzıma s**tı ya. O gelmişti aklıma.
Bu ne oğlum ya? Arkadaşlar böyle bir şey var mı? Ben bu şarkıyı hiç bilmiyorum da. Bu ne oğlum? Böyle bir saçmalık mı var?
Bunu da mı yaptınız? Ananı satayım bu ne?
Video içinde video izliyoruz.
Oh man, biraz biraz garip durduğunu ben de farkındayım.
Evet arkadaşlar.
Bu ne? Ah man.
Eee kaybetmiş olabilirim. Ama sayılmaz ya. Ama sayılmaz. Neyse. Bir tane daha hakkım var. Eğer bunda gülersem video biter. Aynen. Eğer gülersem video bitiyor arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Görüşürüz diyorum ya. Oğlum ne yapıyorum ben?
Ey dostum bu iş bu işin sonu iyi değil ha. Matematik dersinde aşko kuşko ödev kontrolcü kız yanıma gelip ödevimi sorduğunda yapmadım dedikten sonra artı at dememle beraber kızın bana gösterdiği performans. Oğlum o parmak ne? Parmağın ceza emniyeti olması lazım. O ne? Yanlışlıkla birinde çok affedersin. Yani neyse hocam.
Ne dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi gibi dönüp bakmaz arkaya.
Ya oğlum bu ne?
Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya.
Ya bu ne ya?
Ankara'nın
Ya böyle bir şey mi var? Sempatik abi. Abicim.
Bu o şaka şaka.
Bebesi.
Bu sayılmaz bu arada.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda
Siyonda
Dünya
dünya lideri.
dünya lideri.
lideri.
Tok otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli.
Yerli ve milli. Allah Allah. Allah Allah. Bak burada ben anlamıyorum yani. Bunda aslında çok da gülünecek bir şey yok ama burada gülüyor abi bu arada. Niye? Yani burada niye gülüyorsun? Çok gülünecek bir şey yok aslında. Bruh. Bruh, bruh. Zor oldum mu abi? Bak burada şey sanıyorum. İlk izlediğimde abicim vallahi sıyrıldı diyorum, sonra bir patlıyor var ya. Ben bir şaşırdım. Oğlum ne oluyor? Dedim. Bilmiyorum.
Ya ne alaka?
Ne diyor?
Aa, bu videoya atan kişiye ulaşacağım arkadaşlar.
Abi o yüz şekline bak. Bir bakın. O yüz şeklin abi. O nasıl yüz? Abi şimdi şimdi ona gül ya neyse.
Ya birader ne
Adam gülmekten ağlıyor.
Allah'ım organizasyon yapmışlar ya. Allah'ım manyakları ya. Oğlum şarkı markı çok iyiydi ya. Ey Allah'ım. Bu arada arkadaşlar lütfen duyar kasmayın. Ali Cabbar hikayesi anonim bir hikayedir. Yani o gerçeklik payı yok yani, anladınız mı? Öyle şey yapmayın yani. Sonra yorumlara
Biz de gerçek olduğuna inandık abi.
abi sen ne yapıyorsun? Ne yaptın? Arkadaşlar Cabbar hikayesi yani gerçeği yansıtmayan bir hikaye. Öyle prim yapılsın diye yapılmış bir hikaye.
Bana ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ince bele dar kemer.
Yıllara göre Türkiye'deki eşek sayısı. Arda Güler. Güler her topa vurunca Real Madrid.
Sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Beşiktaş'ın üç milyon teklifini gören Ramos.
Hayır hayır.
Bunlar selam mı?
Gülüşe bak ya.
Bunlar, ben bunları...
Ben bunu bir dört beş kere izlediğim için artık buna gülmüyorum. Özür dilerim. <laughs>
Senin bir dakika. Bunu, bunun için mi getirdin?
O sesi nasıl çıkarıyorsun gülerken abi? O sesi nasıl çıkarıyorsun? He? Ya gülerek o sesi nasıl çıkarabiliyorsun? Bu arada sempatik abinin yüzü. Neyse.
Bu arada bu arada vallahi Beşiktaş'ın böyle kritik atışları var arkadaşlar. Gülmeyin sakın. Hatırlatırım Guti, Pepe.
Allah Allah.
Yani Pepe döneminde Sergio Ramos'tan bence daha iyiydi yani. Guti de gayet iyi bir isimdi. Bence Ramos'u bu kadar istiyorlarsa ala, böyle şeyler alabiliyor Beşiktaş aga.
Gülü
Ya abici geçebiliyor musun? Allah aşkına geçebiliyor musun? Ya bu ya neyse.
sevdim, dikeni battı, sizi sevdim, kalktı abi hayran.
Allah Allah.
Abi o oğlum parmağı yakından görünce bir şaşırdım hocam. Sınav esnasında sıfır sıfır beş saniye arkadaşıma göz göze geldiğimi gördükten sonra hoca.
Hayır. Hayır. Ya ben buna niye bu kadar ben buna niye bu kadar gülüyorum?
Sınıfta çubuk kraker açmışımdır. O sırada bin metre öteden kokusunu alan o çocukları.
Allah Allah. Neyse.
Bu da ne böyle? Nedir bu? Bu da ne böyle? Nedir bu? Doğru hocam, güzel tespit. Güzel tespitlere bayılıyorum ya. Bir de böyle saçma geliyor bu görüntü, hoşuma gidiyor.
Gün Midpoint'e gittim. Bana dediler ki kaç kişisiniz? Ben dedim ki iki. Nasıl yani teksiniz dedi.
Her yapacağınız için... Heh, video bitmiş arkadaşlar. Ya ne alaka, yeter ya! Adamı git. Aa! Ateş var ne de duman ama. Darwin'in sesi de
Oğlum bunun ben bu şarkı o Gumball'ın bu Ali Cabbar e, şeyle şarkısının ilk tanıştığımda döndüm şarkı bu mu aslında orijinali hiç de sandığım gibi değilmiş.
güzel ama Gumball'ın sesi çok iyi abi. Ben geçen bir şarkısını dinlerken o bildiğin sanatçı gibi söyletmiş. Yani bak en güzel sesler Gumball karakterlerine ait abi.
Okay, that was
Fırat Su mu? What the hell? Hayatımda ilk defa gördüm lan. Instagram karesinde haksızlık yapmayalım. Oradan gönderilen bazı videoları da izleyip videonun artık sonuna gelelim Dodo dostum. Tamam dostum, anladık, üniversitede ne olabilirsin ama çocuk parkında kral benim.
Anne! Takkemi bulamıyorum.
Takkemi bulamıyorum.
Takkemi bulamıyorum.
Ne bağırıyorsun lan yar?
Çok kızgın ya.
Keko, şu takkeyi bir dene istersen.
Benim storyleri veya postlarımı izlerken vay bu çocuk çok iyi süpermiş mi diyorsunuz yoksa git başımdan mı be diyorsunuz?
Allah Allah.
Sen olmadan da yine geçer nasıl?
Like we know what they sound like.
Eee, bu şarkı güzel bir şarkı. İsmini yanlış hatırlıyor olabilirim ama sanırım Make Me Your Me Your Re-, Radio olabilir. İngilizcesi ama.
Video biliyorum.
Well, he went this
İnternet bağlantısı üç bin milyon piksel. Ay üç ping üç milyon piksel olunca oyun oynarken biz ve agalar.
way.
Efsane videodur ha.
Then he went that way. And then he went this way. And then I go this way. And then I go that way. Oh God. Oh my God.
Orası ne alaka? Orası ne alaka?
Aa!
Bruh. Abicim. Alnın yok mu? D J, D J işareti yapamıyor musun?
Spider-Man!
Bre bre.
Olay yeri intikal. Kötü gelin kaynanasına bakın ne yaptı Purple. Kıvayı! Kıvayı!
Glowy kim oğlum? Ya bunu geçeceğim ya. Bunu da çok uzatıyor. Aşırı fazla uzatıyor. Heh.
Nasılsın?
Dolar yirmi üç T L olunca cebimde kalan son beş T L'yi karşıma alıp konuşuyorum.
Soruyorum sana, nasılsın? İyiyim diyeceksin değil mi bana? Çok iyisin aslında. Çok iyisin oğlum.
Oğlum bok küfür mü lan? Bok gerçekten küfür mü? Ha şimdi YouTube'dan da engellemek istemiyorum ama. Yani küfür mü abi o?
Dur ben sana söyleyeyim nasılsın. Mutsuz, yalnız, kırgın, yorgun.
Soruyorum sana nasılsın? O reis. Neymar Mbappe.
Bana ne?
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizler arkadaşlar
Arkadaşlar Minecraft arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar. Yanında arkadaşlar Tunç var arkadaşlar.
Minecraft arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda arkadaşlar Tunç arkadaşlar.
Kuru fasulye pilav yedik. Kuru fasulye fazla kaçırınca Max oturma organ.
A ver los memes
Bu benim güldüğüm ya. Ya dur dur.
de los Chocoflakes de ahora.
Hayır hayır.
¡Salseo!
A ver qué otro.
Ya ben bunu
A ver los memes.
Masaya
Ya o nasıl o... Ya o, o nasıl gülüş? Ya o nasıl gülüş ya?
vuruyor.
O, öyle bir gülüş mü var ya?
Aa, öküz gibi gülüyor ya.
Amazon Prime satın almayın. Amerika'nın lan Amerika. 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 Amerika aynen Amerika.
Godiva yüzde doksan kakaolu bitter ile çikolatanın adı Godiva.
Hay senin Gudivan'ı. Allah. Lan dur bir dakika, bir şeye bakacağım arkadaşlar. Oha, hala kayıtta mıyız? Hala kayıtta mıyız abi? yirmi iki lan. Bu ne oğlum? Hala kayıtta mıyız ya? Yuh abi. Bu arkadaşın kim olduğunu söyleyebilen birisi var mı? Bir de şey diyorlar ya, o hani siyah beyaz bakan arkadaş var ya. Onda mesela okulda ben, evde ben falan. O ne anlama geliyor? Sınıftaki sınıftaki otistikler. Sınıftaki otistikler tahtaya yazılınca.
Geçmişin silinecek.
S- sınıftaki otistikler tahtaya yazılınca. Dur dur.
A ver los memes.
Masaya vuruyor yap. Aa, öküz gibi gülüyor ya.
Biraz fazla sardım. He. Gerçekten böyle bu arada. Otistikler böyle bir bağırıyor.
Geçmişin silinecek. Ailen yakın.
Havalı dostum.
Bir şey değil mi? Onu nasıl yapabilirsiniz? Yani hiç bilmiyorum. Bak dur. Bak hiç Photoshop da durmuyor bu arada. Yani Photoshop olabilir. Yani profesyonel bence. Ama yani hiç durmuyor. Hiç. Hiç durmuyor. Ya Sempatik abi bir şey demeyeceğim ama. Hani sen söylemesen bir duysam şarkıyı nasıl söylüyor diye. Ben bir duysam he, he yani bir düşünebiliyor musun onu? Ya geç. Ha bundan bahsediyorum işte. Bunun neresi komik? Bu adam ne yapıyor da bu kadar ünlü?
Stop!
Bir de dön kaderin basına yar. Gece düşleri anlayacak da dön memleketin haline bak. Adaleti koyduk ortasına. Kimse kimsenin umrunda. Yılan yatıyor koynumda. Bir şey ya neyse.
üç Ferrari ve bir villa için beni yarım saat tokatlar mısın? Oğlum bu nasıl bir... Dürüst ol. Hocam neyse.
Değişme. Hep böyle kal, olur mu?
Çiğ köfte. Ör, ör. Oğlum bu nasıl çiğ köfte lan?
Sefer sağında sinek var. Lan daha sağını solunu bilmiyorsun.
Benim sağım solum belli olmaz.
Pardon, bir kahve ne kadar acaba?
Allah.
Altı dolar. Size kahve
Yok ama.
karşılığında gizemli kutu versem olur mu?
Yani buna kim inanır? Abi şu an her şey para oldu. Yani buna kim inanır?
Gizemli
Ha tamam, video kurgu da buna kim inanır? Yani gerçekte olsa kim inanır?
Alıyor muyuz?
Gizemli kutu mu?
Evet.
Tamam hadi yapalım.
Hayır.
Anlaştık o zaman.
Hayır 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 hayır.
Ya?
Ben yandaki marketten geliyorum ve bu herif dolandırıcı. Şunlara bak, işe yaramaz. Bak karısının fotoğrafı. Karısının fotoğrafını koymuş.
E, çok üzgünüm. Size ne kadar borcum var?
Bin dolar.
Size şu an bin dolar verebilirim. Yoksa kutuyu mu tercih edersin?
Ya bu çok komik ya. Ben biliyorum bunu.
Aha.
Belki de gizemli kutuyu almalıyım. Ben gizemli kutu severim.
Bak ne var? Bak.
Ananı
Sondaki <laughs> sondaki ama dur ya, bunları kesmem lazım.
Oh man. What the?
Hayır bak bu edit değil. Bunu nasıl yapıyorlar abi? Adamlar bunu nasıl yapıyor?
Oh. Hell no. Hacker ev adresimi söyler, iki haftadır kayıp olan ben.
Dur bir dakika. O zaman sizin e, sizin ev siz, senin evin dünya mı oluyor? Adamın dünya evi var. Evi adamın evi dünya.
Ne de duman ama. Ne ateş var ne de duman.
Oh, do dostum burada iki adam mı var yoksa ben mi yanlış görüyorum?
Abicim yani iki adam olması hani mantıklı değil mi? Şuradaki tüşekleri başka bir şey, bu başka bir şey yani.
Ne de
Oh, do dostum burada iki adam mı var yoksa ben mi yanlış görüyorum?
Güzel söylemiştir hacı ben.
Şu gördüğünüz domates büyük marketlerde otuz dokuz lira.
John Wick!
Ya bu gerçek de. Abi çok iyi ya.
Cumartesi ve çarşamba pazarında yüzde yüz yerli tarla
Hey yo! John Wick ekonomik sıkıntılar yaşıyor he?
domatesi sadece on beş lira. Aklını kullan, akıllı ol.
Yine severdim dağlar etekli boynunda. Sen aşkı anlamaz bilmez. Yine severdim.
Sanma siler gidişini.
Seni her gün okulda izliyorum. Seninle konuşmak istiyorum ama korkuyorum. Neden? Çünkü hep bu şekildesin.
Neden abi? Bu adamın sırrı ne? Açıklayabilir misin?
Okan Er abi. Oralet Sevenler Birliği.
Sevgilin var mı? Var. Sevgilim eşittir hamburger.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Buradan da Sempatiko'ya selamlar abi. E, bu videoyu görsen lütfen e, like at. O zaman arkadaşlar e, görüşürüz. E, size de iyi akşamlar, iyi cumalar. Görüşürüz.